Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde ses olayları konusuna devam ediyoruz. İşleyeceğimiz konular ünsüz yumuşaması ve ünsüz benzeşmesi canlar. İşleyeceğimiz kaynağımız ise Benim Hocam yayınlarından çıkan altıncı sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi gelin birlikte konumuza başlayalım. Evet arkadaşım, geldik ses olaylarının son dersine. Bu dersimizde ses olaylarını tamamlayacağız. Hazırsan hemen işe koyulalım ve olayı çat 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 halledelim. Geldik arkadaşlar. Ünsüz türemesi. Arapçadan dilimize giren bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek aldıklarında veya yardımcı fiille kullanıldıklarında sondaki ünsüz artar. Bu olaya ünsüz türemesi denir. Bak bunlar Arapçadan özellikle dilimize geçen sözcüklerde oluyor bak. Hak, ı, hakkı. Zan, ı, zannı. Zannedersem diyoruz ya mesela. Değil mi? His, i, hissi. Red, i, reddi. Değil mi? Gördüğünüz gibi bir tane olan ses iki taneye dönüşüyor. Peki ünlü türemesi Türkçe'de bazı sözcüklere ek geldiğinde veya bazı sözcükler birleştiğinde fazladan bir ünlü harfin ortaya çıkması durumuna ünlü türemesi denir. Örnek azcık, azıcık. Ne oldu? Bir tane ı geldi bir yerden, değil mi? Gençcik, gencecik. Aa bak burada da bir e geldi bir yerden, değil mi? Ne oldu arkadaşlar? Türedi. Bazı sözcüklerin pekiştirilmesi sırasında ünlü türemesi gerçekleşebilir. Yapyalnız değil de yapayalnız diyoruz ya arkadaşlar. Burada ne oldu? Yine bir ünlü türedi. Yardımcı ünsüz arkadaşlar. Ünlüyle biten bir sözcük ünlüyle başlayan bir ek aldığında araya bağlayıcı bir ünsüz girer. İşte bu bağlayıcı ünsüze yardımcı ünsüz denir. Yardımcı ünsüzleri Y, Ş, S, N. Bunu arkadaşlar yaşasın diye kodlayabiliriz, tamam mı? Bu şekilde mesela elbise sözcüğüne i ekini getirmişler. İki tane sesli yan yana gelebilir mi? Gelemez. Ne olacak arkadaşlar? Araya bunlardan birisinin girmesi lazım. Elbise yi, elbise si, değil mi? Elbise ni gibi bu şekilde olabilir arkadaşlar.
Geldik diğerine, diğer bilgimize. İki ünlü yan yana gelemeyeceği için araya Y harfi gelmiştir. Oda A, odaya, yedi er, yedi şer. Ondan sonra geldik çanta ı, çantayı, masa ın, masanın, değil mi? Bu şekilde arkadaşlar Y, Ş, S, N ekleri gelerek iki tane sesli harfin yan yana gelmesini engelliyor. Bakalım etkinliklerimize. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcükte ünsüz türemesi varsa tik işareti koyunuz demiş. Bakalım. Bazen affetmek cezalandırmaktan daha iyi sonuç verir demiş. Burada af etmek normalde arkadaşlar. Ama araya birleşirken, yardımcı fiille birleşirken ne olmuş arkadaşlar? Bir F daha girmiş. Burada bir türeme var. Filler sırtlarındaki deri kıvrımları sivrisinekleri ezmek için kullanır diyor. Burada fil derken arkadaşlar filler yani herhangi bir şekilde burada bir e, türeme yok. Zaten fil sözcüğüne ler eki getirilmiş. Ama yukarıda af sözcüğün kökü tek, tek F ile, ama buna etmek gelince af etmek olmamış da affetmek. Ek gelince türemiş, tamam mı? Ama burada fil zaten kök, ler eki de zaten L ile başlıyor. Yani bir türeme yok orada, tamam mı? Diğerine bakıyoruz. Dokuma yapmak için elde edilen yün eğrilerek ip haline getiriliyordu derken burada da yine yok canlar. Kişiye hatası söylenmezse kabahatini hüner zanneder. Bak normalde bu sözcük nedir? Zan sözcüğü değil mi? Buna etmek gelmiş. Etmek. Zanneder derken zannetmek değil de zannetmek. Bak araya ne oluyor arkadaşlar? Bir tane daha neye geliyor ek getirirken. Burada var o zaman, tamam mı? Zaten hissetmek, zannetmek, affetmek, bu sözcükleri bilin canlar. Gelecek hakkında öngörülerde bulunabilmek için geçmişi iyi bilmek gerekir demiş. Burada da yine hak sözcüğü de yine Arapçadan dilimize geçen bir sözcüktü değil mi? Hak, buna ın eki gelmiş değil mi? Hakın olmamış da hakkında derken ne olmuş? Bir tane daha K türemiş canlar. Bütünüyle onaylama reddetmenin kibar biçimidir demiş. Normalde bu nedir arkadaşlar? Red ve etmek değil mi? Red etmek olmamış da reddetmek derken iki tane orada D ne olmuş arkadaşlar? Buradaki T yumuşamış. Aynı zamanda da yine benzeşmiş arkadaşlar. Burada da var. Kullanılan ilk maden olan bakır dayanıksız olduğu için yerini tunca bırakmıştır diyor. Burada yok canlar. Akşamın hayrından sabahın şerri iyidir. Normalde nedir? Hayır şer derken şer bir tane R vardır değil mi? Buna i ekini getirince ne oluyor arkadaşlar? Araya bir tane de R geliyor. Yani türüyor arkadaşlar. O zaman buna da ne diyoruz? Burada da kullanılmıştır diyoruz. Geldik ikinci etkinliğimize.
Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerde ünlü türemesi varsa tik, yoksa çarpı işareti koyun demiş. Bu defa da ünlü türemesine bakıyoruz, tamam mı? Azıcık aşım, kaygısız başım diyerek yanımızdan uzaklaştı derken normalde bu azıcık değil mi? Azıcıktı ama yanına ne oldu arkadaşlar? Bir tane daha ı geldi. Burada var canlar. Burada ünlü türemesi var. Parktaki kedicik miyavlayarak arkamızdan koşmaya başladı derken kedicikte herhangi bir şekilde bir türeme yok. Çarpı atıyoruz. Annesi bebeğin pembe yanağına kocaman bir öpücük kondurdu diyor. Yanağına derken de herhangi bir burada türeme yok arkadaşlar. O zaman buna da yine çarpı koyduk. Devam ediyoruz. Dondurma yemek için her pazartesi pastaneye giderdi. Pazartesinde aslında burada düşme var. Pazar ertesi oradaki e düşmüş, türeme yok arkadaşlar. O zaman buna da yine çarpıyı patlattık. Mardin'in daracık sokaklarında sağlı sollu taş evler dikkat çekiyordu derken normalde arkadaşlar bu darcık değil mi? Buraya araya ne olmuş arkadaşlar? Bir tane A türemiş. Burada var canlar. Hemen yapıştırıyoruz. Hiç affetmiyoruz. Yani gördük mü? Yapıştırıyoruz hemen, tamam mı? Torunları şehre taşınınca bu kocaman evde yapayalnız kaldı derken yapyalnız ne oldu arkadaşlar? Araya bir tane A türemiş. Burada da var. En kısa sürede bademcik ameliyatı olması gerekiyormuş derken bademcikte herhangi bir türeme yoktur canlar. Bu şekilde yapıyoruz. Geldik bir sonraki sorumuza, etkinliğimize. Nasıl gidiyoruz? Umarım iyidir. Anlamadığınız yerler olursa da lütfen yorumda belirtin. Ona göre yine gerekirse bir tane daha video çekeriz sizin için. Yeter ki anlayın canlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Aşağıdaki örneklerden hangilerinde yardımcı ünsüz yer almaktadır? Ne oluyordu? İki tane ünlü harf yan yana gelince araya kaynaştırma dediğimiz yardımcı sözler giriyordu, tamam mı? Altışar derken normalde nedir arkadaşlar o yardımcı ünsüzler? Y, Ş, S ve N harfleriydi değil mi? Buna dikkat ediyoruz. Bakın burada altı R, altı şar. Evet burada var. Üzümü derken burada zaten bu harflerden birisi yok yani. O zaman bunu işaretlemiyoruz. Sayıyı derken sayı ı normalde bu arkadaşlar. Sayı ı derken iki tane ı harfi yan yana gelmesin diye araya bir tane y gelmiş yardımcı ünsüz, tamam mı? Kedinin derken kedi in normalde ama araya bir tane n gördüğünüz gibi kaynaştırma girmiş. Bakın burada da yine yardımcı ünsüz olarak n'yi görüyoruz, tamam mı?
Koyunlar derken yok. Dedesi, dede i normalde değil mi? Araya S ne olmuş arkadaşlar? Bizim kaynaştırma olarak araya yardımcı ünsüzümüz böyle tık diye girmiş hemen araya. Evet geldik. Köşeye derken köşe e. Araya ne olmuş arkadaşlar? Yardımcı ünsüz hemen girmiş. Bunu da burada gördük. Peki sözlüğün derken yok. Burada herhangi bir yardımcı ünsüz yok. Yardımcıya derken yardımcı A normalde bak burada var, araya bir tane Y girmiş. Saygıyı derken saygı I yine araya bir tane Y girmiş. Burada da var. Peki merdivene derken merdiven zaten sözcüğün içerisinde ne geçiyor hocam? Ama burada ne var diyeceksiniz. Ama zaten merdivenin son harfi ne ki? Yani o sözcüğün içinde var zaten. Araya ayrıca girmemiş. Soruya derken sözcüğümüz ne? Soru. Buna A eki getirilmiş. Soru A. Ama böyle, bu iki tane ünlü yan yana gelemeyeceği için araya Y yardımcı ünsüz kullanılmış canlar. Masası. Sözcüğün kökü masa. I eki getirilmiş ama getirilemediği için araya yine S yardımcı ünsüzü gelmiş. Evet. Çileğin derken yok arkadaşlar. Beşer derken yok. Zaten sözcüğün kökü beş, er getirilmiş. Herhangi bir şekilde yok arkadaşlar. Kandırmaca yapıyorlar burada. Bahçenin derken sözcük bahçe. Buna in eki getirilmiş. Araya bir tane n ne olmuş arkadaşlar? Yardımcı ünsüz kullanılmış. Burada var. Uzaya derken uzay zaten sözcüğün kökü A eki getirilmiş. Burada da yok. Kuzusu derken sözcüğün kökü kuzu, U eki getirilmiş değil mi? Araya girmiş arkadaşlar burada yardımcı ünsüz. Geminin derken sözcüğün kökü gemi, in getirilmiş. Araya yine burada n hemen pıt girmiş araya ve tamamlamış değil mi? Çatı ya derken çatı A, araya Y buradan olmuş arkadaşlar, yardımcı ünsüz kullanılmış. Aynası derken ayna I, aynası burada da var. Kışa derken yok arkadaşlar. Vadinin derken sözcüğün kökü vadi, ineki getirilmiş. Araya bir tane n yardımcı ünsüz girmiş. Yedişer derken bak yine burada yedi er eki getirilmiş. Araya bir tane şey girmiş arkadaşlar. Burada da var canlar. Konumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Ses olayları bu kadardı. Siz de güzelce dinleyip mutlaka buradan vereceğim ödevleri de yapınca muhteşem olağanüstü anlayacaksınız canlar. Burada ikinci fasikülümüzde konu testim beş. Burada biraz var ödev. Öyle hemen gitmek yok. Konu testi beş var mesela. Hemen ardından De, genel değerlendirme testi üç. Bu konuyla ilgili genel değerlendirme var arkadaşlar. Ve genel değerlendirme testi dört. Genel değerlendirme testi beş ve bu şekilde ödevimizi de yapıyoruz ve konular hocam bize vız gelir tırıs gider. Dinledikten sonra, soruları çözdükten sonra ne yazılı ne deneme fark etmez. Benim hocam öğrencisi affetmez sorular arkadaşlar. Bu kadar. Evet canlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.